Geldik yine. Park. Ezallah.
Ben Arif'in emmisi olurum arkadaşlar. Herkese selam olsun. Kıvırcık yollarda değil mi?
Evet.
Değil mi? Neyin oluyor?
Kıvırcık yollarda ya her yerden takip edin TikTok.
Adam. Seni takip etsinler mi?
Evet, etsinler.
Harika.
Haberiniz olsun, eğer benimle karşılaşırsanız tanıştırabilirim. Devam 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 devam, çok iyi, devam ediyoruz devam ediyoruz, devam devam devam. Aşağı inelim. Aşağıda birileri olacaktır. Bir şey yok ama ya. Oha. Arkadaşlar. Aşağıda bir tane motor var, bir dakika. Şu. Çok güzel. Çalmaya gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar bizi kovaladılar. Hala oradalar. Yanlarına gittik. Almaya çalıştık. Vermediler. Bir saattir uğraşıyoruz. Ay. Ay. Videomu burada bitireceğim mi? Bitireyim mi? Sen bilirsin diyor ya. Bitirmeyeceğim. Sana inat bitirmeyeceğim. Arkadaşlar sessiz. Arkadaşlar görüşürüz.